Asel. Bu senin kumandan.
Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar, yanına sevin diye parti ışığı da koyduk.
Buna parti işi mi diyorum? Şunu kaldırarak göremiyorlar.
Görüyorlar, ben onu alta koydum da.
Boş ver sen.
Ay, atma.
Tamam, bir şey olmaz ya ona. Hadi biz devam edelim.
Tamam.
Resmen de.
Arkadaşlar. Şimdi John Cena bağ var.
John Cena kardeşimle John Cena Undertaker'la çekeceğiz.
In my opinion, these superstars, John Cena and The Undertaker, are the two greatest performers of all time.
Ben John Cena olacağım. O Undertaker olacak.
And that's exactly
Lan bunu ben oynamıyorum. Bekle.
why it's so exciting to see them square off here tonight. Two legendary
Beklesene be.
Ne yapıyorsun?
talents looking to see which is the better man. Undertaker was there at the inception of John Cena's career, and now they face each other as near equals.
Lan yanlış kolları almışız. Al şunu.
This one could be for the history books.
Ben yanlışlıkla ben Undertaker oldum ya.
And up the turnbuckles we go. Uh-oh.
Lan bunu başka biri mi oynuyor?
Hayır, sen oynuyorsun. Neden? Üf.
Oh my gosh.
Asel.
No other way to say it, guys. That looks like it hurt a lot. Drops the hammer right on the lower back.
Yuvarlaktan en kötü hareketleri yapıyorum.
Bekle. Ver bu şeyi bana.
Working on the arm.
Ya abi yapma oğlum ya. Oğlum ya.
Tamam. Ama
I've always said it, best pure striker in the history of WWE.
<laughs> Adamın yüzüne. Hiç gücü kalmadı.
Pure striker
Yemek yiye yiye herhalde.
ben WWE Champion.
So ruthless. Cena is unable to stop this string of offense.
Asel, bana böyle yaparak yenebilirsin.
Cena's getting more fight from The Undertaker than he's bargained for.
Şunu. Hatta şunu yap.
Now he's been put on the defensive. Shoulders down.
Ah.
He kicks out instantly. He is definitely struggling to keep him down at
Kazandın mı?
Hayır.
this point.
Gel bakalım. Şak ya şak ya şak ya şak ya şak.
Shot from Cena.
Ya abi hile yap.
This matchup between John Cena and Undertaker is very interesting from a physical perspective.
Ne yapıyorum ben şu an?
Both of these men are absolute powerhouses.
Who've muscled their way through the opposition in the. Can he do it here?
Şey yapamaz.
Ya Rope buraya diyecek. Şuna çarpıyla içinde tuttur şu beyaz şeyi.
Ya hayır ya. Ya abi
O beyaz şeyi çarpıyla içinde tutturman lazımdı.
şuraya basıp
Evet. Ona basıp içinde tutturman lazımdı. Şimdi ilk baştan başlayacağız. Merak etme. Tamam, kızmak yok.
Arkadaş. Of abi ya. Tamam. Tamam. Sinirlenmek yok.
John Cena in action here, and that means this match has that big fight feel.
Sinirlenmek yok karım. <laughs> Ya abi.
Lan sen.
Arena seems bigger whenever Cena's in action.
Bak bir tane yumruk vurdu diye ben şey... Aa.
Cena's message of positivity and perseverance are things that resonate the world over. All that has added to the impressive presence that Cena seems to carry with him no matter where he is. Well, standing opposite him is the awesome being that is The Undertaker. The presence this man wields, very difficult to put into words.
Oğlum lan yapma artık şunu. Basma artık yuvarla.
Almost otherworldly.
Basarım lan.
Lan oğlum oradan oraya gidip duruyorum.
Imagine having to deal with that and the fact he's the best pure striker in WWE.
Bir bekle lan. Yuva.
It really is a battle on two fronts. Series of punches.
<laughs> Yemek yiye yiye mızır diyor. Kollarını sıvırıyor.
Alley-oop.
Dövüşeceğim diye.
What a kick.
Üf. Bak böyle yaparak gelebilirsin demiştim ya.
Ah, look at this. Destructive arm breaker. Can he score the pin?
Rope break değil mi?
He kicks out with authority.
Kazanayım oğlum. Bir kere de ben kazanayım. Lütfen hep sen kazanıyorsun. Bir yıldız bile alıyor.
Lan ne oluyor lan bana? Oğlum Asel. Bekle. Ver şu kolu, bunu sen oynayamazsın.
Niye?
Sen bu kadar iyi oynamıyorsan hakeme çarptın.
Ya abi yapma.
Tamam al. Oğlum sen nasıl bu kadar iyi oynuyorsun?
Abi şu karakterleri böyle yapmışlar.
Oy!
Ya abi lütfen yapma. Gözünü seveyim yapma.
Hayır ya.
Totally.
Lafa bak lan.
Ya sus adalet sen de ya.
Hayır. Ama hep buraları atarsan olmaz ki böyle.
Oh my gosh, with one hand. It might not be flashy, but sometimes you just got to
Bu sen bunu nasıl oynuyorsun?
Yuvarlığa basıp da karakterleri böyle yapmışlar.
toss another person to make a statement.
Üç kere. <laughs>
Rope break diyecek. Değil mi? Demedi. Şu çarpıyla içinde tut.
No, he lifts the shoulder before three.
Al. Aferin. Öyle.
Somehow, some way, Undertaker retaliates. Well, that's one way to leave the ring, I suppose.
1, 2, 3 diye saymayacak bana.
Bak.
Orada çarpıya basarsan üzerine atlıyor.
Nice running cross.
Ya hayır abi lütfen.
Asel biraz ben de öyleyim. Yani.
Oh, caught him in the
O sen nasıl yapıyorsun?
Üç kere bastım.
Şu odaya gidiyorum, geliyorum.
Rope buraya atlayacak herhalde.
Nereye gideceğim ben eve?
Çarpıyla içinde tut. Heh.
before the count of two.
Aferin bak sen de öğrendin.
Strong kick out, but you have to wonder if he can keep it up.
Aa. Yanlış hesapladım.
<laughs>
Talk about dismantling your opponent.
Oğlum şimdi seni mahvedeceğim.
Pulled right back in.
Hayır. Böyle yaparak şey yapabilirsin bak böyle yaparak. Deneyebilirsin Aselcim. Lan vallahi. Geldi. Aa. Harbi gerçek uşak daha 7'ye girmedi. 6, 6,5 yaşında uşak daha. Buçuğu nerede bilmiyorum.
Buçuğu yedi de.
John Cena.
Ayak John Cena.
Oğlum. Kaşınma. Ama en son seni nasıl yendim? Ne?
Ama ben de seni. Ben de seni nasıl yendim?
Hayır seni iki kere yendim, sen bir kere.
Ben de seni oyunda nasıl?
Gel lan seni bu sefer öldüreceğim. Acıyor, acımayacağım.
Abi ben Undertaker alacağım.
Tamam seçiyorum işte Undertaker'ı.
O şişman adam yok mu?
Big Show. Tamam bir dahakinde Big Show'u alırım.
Hayır bir şey yok, kötü olur.
Şişman adam demedim mi? Big Show'u alacağım bir dahakinde Big Show'u.
Abi geçebilir miyim dedim. Şeydeki sınıflara. Muhammed abinin sınıflarına.
Evet.
Şeydir, geçebilir miyim benim arkadaşla oynarken, o pembeli arkadaşla oynarken işte geçebilir miyim dedim.
Evet.
Geçemezsin 10 lira dedi.
The ever-intimidating aura of The Undertaker looming large around the arena.
Evet.
Larger than life presence is The Undertaker.
<laughs> Asel.
So much so that you can forget how strong and how fast he is.
Asel başlıyoruz.
This is a man who demands as much of his opponents as he does of himself, and he
Şu. Şu. Şu.
Onlar yetti ya.
never does
<laughs> Asel.
soaring.
Oo! Çok iyi.
Top rope, are you kidding me? And Cena with
Ya abi lütfen.
John Cena with the early cover.
Rope buraya atlayacak.
Not quite there yet. He thought he could get this thing finished fast.
Oğlum bunu başka biri oynuyor.
Incoming!
Yok oğlum sen oynuyorsun. Bak sen oynuyorsun evet.
Abi başka bir şey oynayabilir miyim?
Çıktım.
Aa, başka bir şey oynayalım.
Şey yapıyor.
Lütfen. Bu arada kanalımız LPB Çetin, Asel Çetin.
Hayır öyle değil.
Heh.
Ben öyle bir kanal almadım. Sadece Eyüp Efe Çetin yazdım.
Ya. Oğlum yaptım ya.
In the hard way.
Oho.
Talk about intimidation.
Ya oğlum sandalyeyle vuracaktım sana, izin vermedi.
I'm not sure if it's reciprocal. Oh, got the arm trapped. Looking for a nice strong cradle. And a kick out by Cena. Nice running
Ya hayır.
Oh, that can shatter a jaw. What is it that makes Cena such a unique success story inside the ring? How does he always seem to find the advantage?
Pisliğe bak.
What sets Cena apart is his ability to shift gears in the middle of a match. Once he shifts into that next gear, and believe me, he will. We all know when he does, there might not be any stopping him. Oh my God! He goes for the
Asel şu an.
and he kicks out. It'll take a lot more than that to keep him down.
Kim kazandı?
John Cena with a rough blow there. The damage he's taken is
Kalkayım oğlum. Hakem de kız ha.
yeah.
Benim için mi kız yaptı hakemi?
Evet senin için.
What a
Keşke kapalı kız seçseydim.
R2 üçgen. Bu ne oluyor lan R2 üçgen? İşte bu be. İşte bu.
trying to set up his cover. John Cena. So many points, but can't finish the job.
Hayır lan. Oğlum R2 üçgen yapacaktın. Niye yuvarlığa bastın?
Yuvarlığa basıyordu da.
Oh, heavy duty right hand.
R2 çarpı.
Slips out of the way there. What reflexes.
Sen nasıl yapıyorsun?
Oh!
Oğlum ben de
Jarring impact.
Yok.
John Cena'yı sandırdı.
Man, what a hit.
<laughs> Öyle poposunu salladı.
Respect the strategy to work over the arm. Oh, right to the heart.
Vallahi tamam artık yapma şu hareketi.
Is this it? And Cena kicks out. Wow.
Kazandın mı?
Hayır.
Herkes John Cena diyor galiba.
Bazıları da John Cena tutuyor ama. Hayır hayır yapma o hareketi, yaptırma ona.
My God, cover, cover. The man doesn't even last to a count of one. Can he have his energy to stay in this matchup?
Oğlum bir şey de kazandın ya.
Oh, he gets to the ropes. That's going to
Oğlum yetti ya. Oğlum.
Asel 5 dakika bekle. Hiçbir şeye dokunma. Sadece öyle bekle. Sadece öyle bekler misin bir kere?
Tamam.
Oh, that was a short-lived comeback attempt.
Tamam bırak, devam edebilirsin. Bir bakacaktım nasıl oluyor diye de. Oğlum niye bekliyor?
And Cena starting to falter here.
Abi Alparslan'ı gördüm.
Yeah, The Undertaker is dominating Cena like he has
Annene selam söyle dedi.
Valla.
He.
so many others. Just a perfect mix of
Alparslan ağlıyordu.
Alparslan konuşmayı öğrenmiş mi?
bad intentions.
Alparslan V, Y, V, Y falan diyordu.
<laughs> Ay Alparslan çok tatlı değil mi?
He aynen.
Senden tatlı.
Abi de daha tam.
Nice.
Oo çok iyi bu arada.
He aynen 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 Undertaker, Undertaker, Undertaker.
O şu hareketi yapma da adam yapamasın. Oh.
Barely a breeze. What a
Oğlum yumruk vuracaktım.
Asel.
How in the world did he kick out of that? Showing his determination there with that kick out.
Abi, abi lütfen. Abi oyunu durdur. Su içeceğim abi, oyunu durdur.
Tamam oyunu durdurdum. İç suyunu. 5 dakika ben de kamerayı durdurayım.
Oyuncu.
Hadi başlıyor.
Değil komik lan.
Asel.
Değil komik lan.
Asel.
He's going for the pin. This could be it.
Hadi.
Into the bay window. He's still got life in this matchup.
<laughs> Sen de hakemi dövüyorsun ayrıca.
And
Seni mahvederim ama verme. Seni mahvederim ama verme. Öyle.
My gosh, one hit.
Sen çok iyi. Aynen.
Hit down low, all tied up. Is this enough to do it? Kick out before the count.
Abi bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar kapat ya.
Şunu bir şey yapalım. Gel.
Gerizekalı ne yaptı?
And after that, you know things have just picked up a notch.
Annem kendimi yerlere atarım Undertaker. Şu masayı yıkayayım.
Square by the haymaker. Well, this is a warning to grab our stuff and
Asel berabere bitecek ha biraz sonra.
Saxton's a very fragile
Ya abi ya. Çık şuraya, dur, bir şey yapma, çık şuraya. Dur çıkalım da bir dur.
Bak bak bak.
Dur bir de çıkalım.
Geliyor, bir bekle.
Abi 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 lütfen abi. Beraber bitecek.
Sen şu an bayağı kötüsün, çıkamıyorum.
Abi hayır. Yapma bunu bana.
Yapma bunu bana.
Abi berabere bitecek lütfen. <laughs>
Gel tamam geçsen oğlum o zaman sahaya. Beyinsiz.
Dur dur, bir şey yapma.
Geç sahaya, tamam yapmayacağım. R2. Çok altta durduğun için öyle oldu.
Ya abi. <laughs>
Yavrum öyle olmaz ama ağlama yok.
<laughs>
Tamam bir tur daha yapalım sonra videoyu kapatıyoruz zaten.
John Cena's life was making incendiary comments about The Undertaker.
Benim için hakemi kız yaptın. Geri zekalı John Cena.
Evet, senin için yaptım.
Sen şu an bayağı kötüsün.
Sen bayağı kötüsün çünkü John Cena benim. Beyinsiz.
John Cena. John Cena.
Hayır oğlum bu ne ya?
It's going to take more than that to keep his shoulders down. He thought he did more damage than he actually did. Nice right.
Ya oğlum yapma lütfen.
Into the corner now.
Nasıl yapıyorsun onu?
Yuvarlığa basıyor. Yuvarlak hani en kötü basmıyor.
Oh, the reversal by Cena.
Oo! Yuvarlak çok iyiymiş lan.
John Cena with an early cover. And The Undertaker with a quick kick out.
Of, esri.
He is too fresh to have been kept down there.
Heyecanlanıyorum ben öyle yaptığımda. O yüzden olmuyor ki.
Turns that back on Cena.
Ben de öyle yapınca heyecanlanıyorum.
Lan ne oluyor John Cena? <coughs> Rope break demesi lazım.
And there's still plenty of fight left.
Kazandın mı?
Premature to try to end things
Ya.
Git.
And
Dur abi dur bir.
raises the shoulder. Really overzealous going with a pin attempt there. Looking for a little bit of high risk here, it seems.
Tralala tralala. Tralala tralala. Tralala tralala. Tralala tralala. Tralala tralala. Ya o ne ya?
Malasef bir susmadı. Bir şey elleme lütfen. Lütfen bir şey elleme. Bir şey elleme bak lütfen.
Dur.
Bir elleme la.
Ellemiyorum.
Şuna bak lan, ilk defa yapıyorum o hareketi la.
Look at the jump. Drops the hammer right on the lower back. He's looking a little off balance.
Tam oynayayım var.
He planned for this and can still rally.
Oyna.
Oh, look at the well, that might be
Tıkla zaten kapatacağım.
Rope break. Ama rope break'e başlayacağım seninle.
the forearm.
Şimdi.
Walloped by a huge Can Undertaker withstand this onslaught?
He.
John is fearlessly
Kalk ayağa gel buraya. Oradan rope break diyor. Tıkı undere taker.
Abi lütfen kapat. Bak kapatıyorum ben şimdi.
John Cena with a rough blow there.
10.
And he goes for the pin.
Ve buraya yine başlayacağım.
With a rope break.
Happy birthday to you. Şimdi ben ne yapacağım? Abi oraya çıkma. Oraya atlama bak. Benim üzerime atlama. Salak benim üzerime.
10 saniye sonra berabere bitecek Hasan. Ona göre hızlı olmam lazım.
On a cinder block.
Bekle. Bekle, bir şey yapma. 10 saniye sonra zaten bitecek. Kalk. Kalk şuradan. Kalk, al bir tane sandalyeyi. Hadi John Cena. Tek güvencem sende John Cena. Gel lan, nereye çıkıyor?
Abi hani bana sandalyeyle vuracağım ya.
Öf, hadi ya oğlum. Yoksa ben kazanacağım ki orada 10 saniye durursan ya. Oho.
Oğlum yapma.
Cena is showing zero restraint.
Kim yendi?
Cena's having his way.
Kim yendi?
Sen yendin.
Superstars has got themselves.
Niye böyle oldu? Ha doğru lan. <laughs> Ben yanlış.
Kim yendi?
Sandalye kullandığım için yendim.
I never accused John Cena of being foolish, but he may have gotten too far
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Değil.
the
Ya abi hayır lütfen.
Hadi gel hadi.
Kapattı.
Nasıl?
But think of the level of these two men.
Video benim. Bir daha almam ki seni.
Incoming!
Aa! Niye gelmedin hemen?
Late, but a rough landing.
Abi bir Undertaker bazen
Facing some Cena putting himself in the driver's seat. He goes for the cover. Undertaker kicks out with ease. Gonna take more than that.
çok heyecanlı. Bu maçtan sonra bitti değil mi abi?
Evet. Bunu başlayalım.
Şu an çok kötüsün olmuşsun. Ben sana ne yapacağım?
What a cross body. Shoulders down for the count. A little too soon for that cover to be effective.
Mana sohuleyla.
Abi hayır. Dur bir, dur bir abi, dur bir abi.
Mana kurba sobe.
Yapma abi bir. Bana bir şey yapma bir.
Sobe so.
Abi bana bir şey yapma.
Tamam, ne yapacaksın?
Abi bir şey soracağım. Burada başka bir oynuyor. En son hani başka.
Tamam. Bu videodan sonra farklı videolar çekeriz, merak etme.
Bundan sonra maç videosu çekelim.
Ama bundan sonra maç yaparız da sen biliyorsun ki maç yapmayı.
The Undertaker
Biliyorum ben, çok iyi biliyorum.
Oo!
fired up Cena.
Ah!
Powerbomb. Crashing down like that, having the wind knocked out of you.
Gerizekalı. Ne yapıyor?
Evet Hasan.
He hasn't done nearly enough to get the pin yet.
Ben duş.
He isn't going to go away that easy.
Aselin burnuna zart. Of.
What's your plan of attack going up against someone
Ben duş.
Sana.
The Undertaker.
Beynine battı zat çok zor.
But it's not easy to formulate a plan.
Abi hayır.
Şu zat etmişiz.
Seni çok kötü yapmak istiyorum. Bu maçta var ben yap.
Lan hep sen yeniyorsun zaten.
Undertaker kicks out. Maybe that was just to keep his opponent off balance.
Dur abi. Burada kim oynuyor? Dur bir.
Gel.
Sen ben oynuyormuşum.
Allah Allah. 2 saat durdurdun bizi.
Susadım ha. Sen?
Hayır ya. Hayır, bunu yapma. John Cena.
In the hard way.
John Cena dayak istiyor.
The kind of move
Ha bak değil mi? Şunu kötüymüş gerizekalı.
Nice running crossbody.
Dikkat et.
Kick out one.
Tamam, böyle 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 basma ya. Hep böyle vuruyorum. Ben artık anladım artık o hareketi yapmam da.
Abi bu maç.
Beni şey
Yapmayalım artık yetti.
With a rough blow there.
bekle la.
We're going to put this one away. Hooks the leg. Wait a minute. Use the ropes here for leverage.
Kim kazandı? Dur kim kazandı? Bir açıklasaydık.
Daha kimse kazanmadı Asel.
Just shake up the Undertaker.
Allah Allah.
John was
Ya bak o sonuçlamayı çok seviyorum ben. En sevdiğim sonuçlama o.
man facing some danger. Shows that he's willing to match the lengths the Undertaker will go to. These attacks making
Ne gel oğlum sen lan?
Bu buraya deme.
Shoulders are down. And he gets the shoulder up before two.
Çok yaklaşmıştın ama.
Cover leads to a strong kick out. Vicious.
Sen benim kaybettiğini üzüldüm.
Big knee buys him some time.
Abi hayır hayır hayır. Ya oğlum L1'e basamıyorum ya.
Ha ağzındasın.
R1'e basıyorum yanlışlıkla. L1'e basacağım.
For the pin and the win. Yes. He breaks the pin before a one count.
Kim kazandı?
Tabi kimse kazanmadı. Daha bismillah bekle ya.
Ha arkadaşlar.
He got the shoulder up in time.
Açıklayalım, açıklayalım. Dur bir aşağı ineyim. Dur geri zekalı bir aşağı ineyim. O da olur.
Bir şey yapma lütfen.
Şu kız bir ağlayamıyor.
Bekle lütfen, bir şey yapma. Asel.
It almost looked like there was going to be a comeback there for a moment.
Asel oğlum ilk defa yapıyorum lan. Beyinsiz.
Shoots up before two. Still not enough to put him away. Oh! He connected right on the jaw.
Ya bunu nasıl yapıyorlar bu?
Abi. Üç kere basınca bende bir şey oluyor da.
Bak yine yapacak aynısını şerefsiz.
He caught him right in the face.
Hayır, nereye gideceğim? Yapamadım. Bekle, gel.
Sen bir de uykun mu geldi senin bebek?
Ha, oyna bebek değil.
Abi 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 abi. Abi.
Şunun içinde tutmaya çalış çarpıyla. Almış ne? E tamam işte.
John Cena yapıyor. John Cade.
Ben yendim. Abiniz yani. Kendim bitti. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.